Selamlar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere daha önce Farming Simulator'da FPS'inizi nasıl yükseltebileceğinizi, bunu yaparken de grafik kalitenizi de aynı zamanda nasıl yüksekte tutabileceğinizden bahsettiğim bir video yayınlamıştım. Bunu yaparken de Reshade'den faydalanmıştık. Reshade neydi? Yeniden gölgelendirme anlamına geliyor. Burada da bu videonun konusunda da yine Reshade'i kullanarak gölge kalitesini artırarak oyunu nasıl daha gerçekçi bir hale getirebiliriz bundan bahsedeceğim. Bu videonun konusuna geçmeden önce önceki yayınladığım videoda kurulum sırasında sorun yaşayanlar olmuş. Onu hemen hızlıca bir çözelim. Ondan sonra bu videonun nasıl konusuna geçelim. Google'a reshade yazarak ya da aşağıda verdiğim linkten direkt Reshade'i bilgisayarınıza indirebilirsiniz. İndirdikten sonra programı açıyoruz ve bu şekilde hangi oyuna Reshade'i kurmak istediğimizi bize soruyor. Buraya tıklayıp burada listelenen oyunlar gözüküyor. Burada Farming Simulator gözükmez ya da gözükmeyebilir. Buradan Browse diyerek Farming Simulator'ın kurulu olduğu yolu kendimizin bulması gerekiyor. Oyununuzun kurulu olduğu yere gideceksiniz ve Farming Simulator 2019 exe dosyasına değil, x64 içerisindeki Farming Simulator 2019 Game Exe dosyasını seçerek Reshade'in kurulumunu buradan yapacaksınız. Aç diyorum. 10, 11 ve 12'yi seçiyorum. Buradan da kurmak istediğimiz efektleri bize soruyor. Ben buradan check all diyerek tamamını seçip kurmasını söylüyorum. x64 içerisindeki klasörden kurulumu yaparsak hiçbir hatasız, problemsiz reshade bilgisayarımıza kurulmuş olur. Kurulum tamamlandıktan sonra yine aşağıda linkini vereceğim şu dosyayı, reshade GI beta dosyasını bilgisayarınıza indireceksiniz ve bu dosyayı ne yapacağız? Kurulum tamamlandıktan sonra bunu kapatıyorum. İndirmiş olduğum zip dosyasının içerisinden gördüğünüz üzere şu dosyalar çıkıyor. Buradan bizim işimize yarayacak olan shaders ve texture klasörleri. Önce Farming Simulator'ın kurulu olduğu dosya yoluna tekrar gitmemiz gerekiyor. Ve kurulu olduğu yerde Reshade'in klasörü burada görüyorsunuz. Bunun içerisinde de yine shaders ve texture dosyaları var, klasörleri var. Bunların içerisine ilaveten indirmiş olduğunuz zip dosyasındaki shader ve texture klasörlerini de buraya atmanız gerekiyor. Kendisi otomatik değiştiriyor. İçerisinde değiştireceği herhangi bir farklı bir klasör yok. Sadece ekleme yapıyor. Bizim gölgelendirmeyi yapacağımız asıl dosyaları buraya eklemiş oluyor. Bunu da yaptıktan sonra artık kurulum tamamen tamamlanmış oluyor ve artık oyun içerisine geçip gerekli ayarlamaları yapabiliriz. Kurulumu tamamlayıp oyunu açtıktan sonra grafik ayarlarını şu şekilde göstermek istiyorum. Çünkü yapacağımız bu işlem bize fazlasıyla FPS kaybı yaşatacak. Bütün her şeyi açtım sisteme bağlı olarak ve sadece FPS'ten çok büyük bir kazanç sağlamak için bunu önceki videoda da anlatmıştım. Kenar düzgünleştirmeyi buradan tamamen kapattım. Şimdi oyun içerisine girip bakalım ne kadar FPS alacağız, ne kadarını kaybedeceğiz, nasıl bir gölgelendirme yakalayacağız, buna bakalım.
Reshade'i kurduk, oyunumuzu açtık ve Reshade'i Home tuşuna basarak ya da atadığınız farklı bir tuş varsa basarak Reshade'i başlatıyoruz. Ve hiçbir ayar yapmadan önce öncelikle Reshade'in gölgelendirmeyi doğru yaptığını test etmemiz lazım. Bunun için de buraya Display Depth yazıyoruz ve şu seçenek burada çıkıyor. Bunu açtığımızda gördüğünüz üzere ekranın bir bölümünü bu şekilde renkli bir çizim yapıyor. Diğer tarafında da şu an siyah bir görüntü var. Bu doğru bir görüntü değil. Reshade'in görüntüyü şu an gölgelendirmeleri doğru bir şekilde çizmediğini gösteriyor. Bunu nasıl düzeltebiliriz? Buradan üst taraftan D3 D11 yazan kısma tıklıyoruz ve bu genelde ekran çözünürlüğünüz neyse onu seçerek düzeltebiliyorsunuz. Buradan 3840'a 2160, ben bunu seçiyorum ve hala bir değişiklik yok. Hala bir düzelme yok. Test etmek için diğer seçeneklere de bakıyorum. Bu hiç alakasız. Yine aynı, yine aynı. Hiçbir değişiklik yok. Buradan düzeltemiyorum. Eğer sorun buradan düzelmiyorsa tekrar Home kısmına geliyorum ve aşağıdan Edit Global Preprocessors Definitions yazan yere tıklıyorum ve buradaki değerleri 1000, 0, 1 ve 0 şeklinde görüyorsunuz. Bu ortadaki 1 yazan değeri 0 yazıyorum ve kaydediyorum. Ve artık gördüğünüz gibi ekranın sol tarafında renkli bir çizim ve sağ tarafında da bütün gölgeleri görebildiğimiz doğru bir çizim oluşmuş durumda. Böyle bir görüntü alıyorsanız bunların hiçbirini yapmanıza gerek yok. Ama bunu yapmak için az önceki gösterdiğim adımları geçmeniz gerekiyor. Bunu ayarladıktan sonra artık Reshade'e doğru bir gölgelendirme çizdirebiliriz. Reshade'i tekrar açıyorum. Burayı kapatıyorum ve bizim az önce shader ve texture dosyalarını biliyorsunuz yüklemiştik. Onları bulabilmek için de buraya RT yazıyorum ve burada RT Global gördüğünüz gibi çıktı. Bunu aktif hale getiriyorum ve aşağıda yapabileceğim bütün ayarları bana burada çıkardı. Şöyle kapatıp açtığımda ekrandaki farkı şu an görebiliyorsunuz. Gölgelendirmedeki farkı. Bunu açıp şöyle daha net görebilmeniz için de şuraya gideyim. Bu arada ekran kartı kullanımım yüzdesi ve FPS değerini de sağ tarafta görebiliyorsunuz. Bunu kapatıp açtığımda değişen değeri, bakın ekran kartı kullanımım şu an %68'de, aldığım FPS 48'te. Açtığım zaman ekran kartım tamamen kullanılıyor. %68'den %98'e çıkıyor ve FPS'im 43. FPS niye değişmiyor? Ekran kartı kullanımım arttığı için değişmiyor. Ekran kartı kullanımım zaten şuradayken de, bunu kapattığım haldeyken de %98 olsaydı zaten %100'ü kullanılıyor anlamına gelirdi. Bunu açtığımda doğal olarak FPS kaybederdim sadece. Şu an ekran kartı kullanımım %70'lerde olduğu için yani tamamı kullanılmıyor. Bunu açtığımda tamamı kullanılıyor. %100 kullanılıyor ve FPS'im yine değişmiyor. FPS'in değişmemesinin sebebi bu. Oradaki şeyi anlamışsınızdır umarım. Bunu da açtıktan sonra yapmamız gereken tek şey artık buradan değerleri istediğiniz gibi ayarlamak. Benim kullandığım değerler bunlar. Buradan direkt kopyala yapıştır yapabilirsiniz. FPS'inizde düşüş yapıyor ama aşırı bir düşüş de yaşatmıyor. Şuradan Lighting Channel diye ışık kanalına geçtiğimde de ışığın geliş açısına göre ve bizim artık nesneye nereden baktığımıza göre nasıl bir yansıma alacağımızı bize gösteriyor. Burada görüyorsunuz. Bakın yerde kırmızı yansımalar, tekerleğin üzerinde aynı şekilde. Buralardaki sarı yansımaları görüyorsunuz. Şuraya geçtiğimde yine sarı yansımalar var. Şurada turkuaz yansımaları görebiliyoruz. Buradan sarı ve yine yeşil yansımaları görebiliyoruz. İşte bu gerçekçi gölgelendirmedir arkadaşlar. Işığın geldiği yere göre yüzeyden yansımasını bize gösteriyor. Sarı yansımalar vesaire vesaire. Şimdi bu ışık kanalından tekrar normale geçiyorum ve şu şekilde yerdeki kırmızı yansımayı burada da yine görebiliyorum. Şimdi dışarıya çıkıp bir de çevredeki yansımalarda nasıl bir değişiklik yapıyor buna bir bakalım. Şöyle otların kalitesini vesaire işte neler yapıyor bir bakalım. Bu arada şunu da göstereyim hemen. Buradan setting'e geliyorum ve bütün efektleri aynı anda kapatıp açmamı sağlayacak şuraya bir tuş atayabilirim ikinci sıraya. Ben bunu artı tuşuna atadım. Artıya bastığımda bütün efektleri kapatıyor. Bastığımda tekrar bütün efektleri açıyor. Gölgelendirmenin nasıl değiştiğini de buradan görebiliyorsunuz. Otlardaki gölgeleri vesaire, ağaçları. Bu şekilde daha gerçekçi bir gölgelendirme yakalamış oluyoruz. Bir de şuradan suyun olduğu yere doğru gidip bakalım. Oraya gitmeden önce şuradaki şeylere de bakalım. Bakın burada da yine yerdeki kırmızı yansımalarını kapatıyorum, açıyorum. Yerdeki sarı yansımalar yine görüyorsunuz. Maviler vesaire. Suya geldiğimde de suda pek bir değişiklik yaratmıyor sanırım. Ama şurada içerisinde ot olan yerlerde gölgelerin daha net olduğunu görebiliyoruz. Binadaki yansımalara bakalım. Gördüğünüz üzere daha gerçekçi bir ışıklandırma oluyor. Bu bayağı sistem tüketen bir şey. Ekran kartı kullanımını bayağı artıran bir şey. FPS'inizi düşürecek bir şey. Bu arada kenar yumuşatmayı da açmamıştım. Onu da buradan FXAA yazarak da kenar yumuşatmayı uygulayabilirsiniz. Önceki videoda da anlattığım gibi 8 kata yakın bir görüntü yakalıyor neredeyse. Gayet güzel yani. Gerçekçi gölgelendirmeyi bu şekilde yapıyoruz. Umarım işinize yarar. Tabi sistem isteyen bir şey olduğu için sisteminizin de açıkçası iyi olması gerekiyor. Maalesef yapabilecek bir şey yok buna. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Umarım işinize yaramıştır, faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.